Görmüş olduğunuz en sağdaki e, kaybolan oğlum. Evlat bu. Yani evden bir kedi gitse aranıyor. Sonuçta gıcı yumağı değil bir evladım. Nasıl yaşarsın? Yani gerçekten annesi, yani yakında annesi de çekip çıkıp gidip de ben kafayı bozdum derse şaşmayacak. O derece. Yani ne diyeceğimi de bilemiyorum. Allah rızası için gören bilen varsa, gören bir yerde gören varsa, herhangi bir yerdeyse davacı da olmam. Hiçbir şey de etmem. Gerekirse birinin yanındaysa ihbar eder söylerse Allah rızası için hısımlık akrabalık da ederim. Vatandaşlar. Köyde hayvanlarım var. Üç beş şey. Yiyeceğim ineği, hayvanı, bızağı satarım. on bin T L veririm. Allah rızası için, para için değil, Allah rızası için bunu yapan varsa, gören bilen varsa. Yani psikolojim de bozuldu. Ayakta durmaya zorlanıyorum. Yani bilemiyorum. Allah kimsenin başına vermesin. Gören bilen varsa da Allah rızası için iyiliği etsin. Bir an önce kavuşmaya kavuşmak istiyorum.